Zibart AutoLive programını sunar.
Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren program AutoLive'a hoş geldiniz. Otomotiv sektöründe binlerce çalışanıyla önemli bir meslek grubu valeler. Birçoğumuz her gün restoran, alışveriş merkezi veya hastane gibi mekanlara gittiğimizde otomobillerimizi valelere emanet ediyoruz. Peki bu hizmet nasıl olmalı? Nelere dikkat edilmeli? İnceliyoruz.
Valelik de diğer meslekler gibi insanların ihtiyacına göre hasıl olmuş meslek dallarından bir tanesidir. Hizmet sektörünün içerisinde yer alır. Gayesi ise müşteri memnuniyetidir ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışırlar. Özellikle de işletmeler ve kurumlar kendi müşterilerini ve misafirlerini ayrıcalıklı hissettirmek adına vale hizmetinden müşterilerini faydalandırmak isterler. Vale hizmetinden faydalanmak isteyen kurumlara gelen misafirler ve müşteriler vale noktalarına giderek araçlarını valelere teslim ederler. Valeler araçları alırken elektronik ortamda bir tutanak oluşturarak müşterilere SMS gönderirler. Müşteriler de çıkış yaptıkları zaman o SMS'ler üzerinden gönderilen linklerle araçlarını isterler ve vale noktalarından tekrar araçlarını teslim alırlar. Aynı zamanda teknolojiyi kullanmayan vale işletmeleri de tutanak tutarak müşterilerin ve misafirlerin araçlarını teslim alırlar. Bir tutanak kendilerine, bir tutanağı ise müşteriye verirler. Müşteriler çıkışta bu tutanaklarla araçlarını teslim alırlar. Vale hizmetinden faydalanan insanların dikkat etmesi gereken hususlar da şunlardır. Bir, hizmet aldığı insanların kurumsal bir kimliğe sahip midir, değil midir? İlk önce buna dikkat etmeleri gerek. İkincisi, araçlarını teslim alan insanlar araçlarını teslim aldıklarına dair bir tutanak tutuyorlar mı? Hizmet aldığı firmanın vergi levhası var mı? Hizmet aldığı insanların kılığına, kıyafetine dikkat etmesi gerekiyor. Eğer bunların dördü de bir arada görebiliyorsa o firma kurumsal bir firmadır. Beşinci ve son olarak dikkat etmeleri gereken, hizmet aldığı firmanın üçüncü şahıs mali mesuliyet sigortası var mı? Neden buna dikkat etmeliler? Araçlarının başına herhangi bir hasar geldiği zaman kendilerini güvence altına almaları adına buna dikkat etmeliler.
Vale konusuna bir sonraki bölümümüzde devam edeceğiz. AutoLive'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ziebart AutoLive programını sundu.